Merhaba sevgili dostum. Bugün stresi azaltmanın ve zihinsel huzura ulaşmanın dört etkili yolundan bahsetmek istiyorum. Tasavvufun derin öğretileri ve kişisel gelişimin prensipleriyle zihinsel huzura nasıl ulaşacağımızı beraberce keşfetmiş olacağız. Bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü zihnimize dönüp duran ve bizi strese sokan düşüncelerin yaşam kalitemizi alıp gittiğini düşünüyorum. Bu bağlamda her adımı açıklarken sadece bilgi vermekle kalmayan, aynı zamanda ruhumuzu besleyen hikayelerle zihnimizi nasıl sakinleştirebileceğimizin adımlarını somutlaştırmış olacağız. Yöntem çok etkili ve çok güzel bir yöntem. Videoyu sonuna kadar izle. Eğer beğenmezsen yine kendi teknik ve yöntemlerinle yoluna devam edebilirsin. Hazırsan başlayalım. Bir. Anın içinde olmak. Tasavvufi tabirle İbnül Vakit olmak. Ne demek bu? Geçmişin keşkeleriyle, geçmişte keşke şöyle yapsaydım, böyle yapmasaydım düşünceleriyle boğuşmak ve gelecekle alakalı kaygılar taşımak yerine şu anda olmak, şu an ne yapabileceğini fark etmek ve şu ana odaklanmak, fokuslanmak. Bir gün Beyazıt-ı Bestami Hazretleri bir topluluğa rast gelir. Bu topluluk tamamen geçmişin o düşünceleriyle boğuşan, keşke şöyle yapsaydık, keşke böyle yapmasaydık gibi düşünceler içinde olan ve sürekli gelecekle alakalı da planlar konusunda endişe duyan bir toplulukmuş. Ve Beyazıt-ı Bestami Hazretleri onlara şunu der. Siz bir nehirden su içerken nehrin kirli ve çamurlu yerinden değil en berrak yerinden su içersiniz. Eğer siz nehri karıştırır ya da bulanıklaştırırsanız oradan su içemezsiniz. Aynen zihin de öyledir. Eğer siz zihninizi geçmişin çamuruyla kirletir ve geleceğin bulanıklığıyla bulandırırsanız oradan berrak su içemezsiniz. Evet sevgili dostum, stresin kaynağı ya geçmişte yaşamış olduğumuz olaylarla alakalı keşkelerimiz ve oraya takılıp kalmamızdır, yani olaylardır, ya da gelecekle alakalı kaygılarımızdır. Şu an ise huzurun ve mutluluğun kaynağıdır. Şu an stresin değil, huzurun kaynağıdır. Tam da bu noktada tamam anladık. Şu anda olmak bize huzur ve mutluluğu getiriyor, stresten uzaklaştırıyor. Peki ana gelebilmenin en etkili yöntemleri neler diye bir soru aklına gelmiş olabilir. Bununla alakalı harika bir teknik tavsiye edeceğim. O da beş duyu egzersizi. Öncelikle rahat bir pozisyon al, rahat bir yere otur ve sonra etrafını bir gözlemle. Etrafta görmüş olduğun beş şeyi isimlendir. Mesela kalem, mesela kitap veya ışık gibi beş tane görmüş olduğun şeyi isimlendir. İkincisi, Bulunmuş olduğun ortamdaki dört tane sesi duy. Dışarıdan geçen arabanın sesi, dışarıdan gelen kuşların sesi, alttan gelen müziğin sesi gibi dört tane sesi fark et ve bunları isimlendir. Üçüncüsü, üç tane şeye dokun. Masaya dokundum ve masa, kitaba dokundum veya elbiseme dokundum, elbise. Üç tane şeyi de dokunarak isimlendir ve fark et. Dördüncüsü, iki tane kokuyu fark et. Sürmüş olduğun parfümün kokusu veya odada bulunan çiçeğin kokusu. Son olarak da ağzında bulunan tadı fark et. İşte bu beş adım, beş duyumuzu aktif hale getirmemiz bizi ana getirir. Ve sen ne zaman ana gelmek istersen bu tekniği kullanarak kendini ana getirebilir, anın gücünden yararlanabilirsin. İkincisi tevekkül etmek, Allah'a ve Allah'ın kurmuş olduğu sisteme güvenmek. Tevekkül tasavvufi tabirle bir işte üzerimize düşen yapmakla beraber işin hayırla sonuçlanması için Allah'a güvenmek demektir. Yani su akar yolunu bulur modunda olmaktır. Ve bunun örneğinde Peygamber Efendimizin hicret yolculuğunda görüyoruz. Peygamber Efendimiz arkadaşı Hazreti Ebubekir'le beraber müşrikleri atlatmak için her türlü yolu denedikten sonra, ellerinden geleni yaptıktan sonra en son bir mağaraya sığınırlar. Sevr mağarasına. Müşrikler de çölde iz sürme marifetlerini kullanarak mağaranın önüne kadar gelirler. Adeta eğilip baksalar Peygamberimizi ve Hazreti Ebubekir'i göreceklerdir. Ve bu durumda Hazreti Ebubekir çok endişelenir. Peygamber Efendimiz Hazreti Ebubekir'in endişesini görünce ona şunu söyler. Ey Ebubekir, üzülme, tasalanma, Allah bizimle beraberdir. La tahsen innallaha me'ana. Evet, Allah'a güvenmenin zirvesinde bir örnek sevgili dostum. Tevekkül etmek her şeyi kontrol etmekten vazgeçmektir. İnsan olarak kapasiten çerçevesinde elinden geleni yapmakla beraber her şeyin bir sahibi var, sistemin bir sahibi var. Her şey olması gerektiği gibi oluyor moduna geçmek ve o konuda Allah'a ve Allah'ın koyduğu sisteme güvenmek. Bu duyguya geldiğinde müthiş derece rahatlarsın, stresin ve kaygın kalmaz. Üçüncüsü zikir ve nefes çalışmaları. Zikir Allah'ı anmak demek. Bir de nefesle beraber olduğu zaman bu teknik ya da bu adım tadından yenmez bir hal alır. Zikir deyince hemen aklımıza tasavvufi gelenekte Yunus zikri denen Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın zikri aklımıza geliyor. Biliyorsun Hazreti Yunus Aleyhisselam kavmine İslam'ı anlattıktan, Allah anlattıktan sonra ve onlar da karşı çıktıktan sonra onlar da ümidini keser ve Allah'tan bir emir, bir işaret gelmeden kavmini terk eder. Ve bunun neticesinde bir gemiye biner. Bindiği gemi denizdeki fırtınalarla ara, alabora olmak üzeredir ki Gemidekiler düşünürler ve derler ki gemiyi ve gemidekileri kurtarmak için birisinin atılması gerekir denizden. Ve kura çekerler haliyle ilahi hikmetin tecellisi olarak bu kura Hazreti Yunus Aleyhisselam'a çıkar. Denize atılan Hazreti Yunus'u bir Yunus balığı yutar ve bir müddet Yunus balığının karnında kalır. İşte o esnada Hazreti Yunus şunu söyler, şu zikri diline dolar. La ilahe illa ente subhanek inni kuntu mine zalimin. Yani Allah'ım senden başka ilah yoktur. Ben seni her türlü noksanlıklardan tenzih ederim. Ben kendine zulmedenlerden oldum. Bu ayetin devamında Kur'an'da Allah şunu söyler. Eğer Hazreti Yunus Allah'ı anmasaydı, Allah'ı zikretmeseydi ve tesbih etmeseydi, insanların tekrar diriltileceği güne kadar o balığın karnında kalırdı diyor. İşte sen de kendini çok stresli, çok kaygılı hissettiğin, böyle bunalmış hissettiğin zamanlarda Hazreti Yunus Aleyhisselam gibi La ilahe illa ente subhanek inni kuntu minez zalimin zikrini söyleyebilirsin. Sevgili dostum, tasavvufi gelenekte zikirle beraber nefes de çok önemlidir. Nefesin de gücünden yararlanabilirsin. Bununla alakalı tasavvufi gelenekte çok yaygın olan huş derdem tekniğini kullanabilirsin. Yani her nefeste canlılık demek. Her nefes, her nefeste uyanıklık demek. Bu tekniğin dört adım var. Birincisi derin bir nefes almak. İkincisi o nefesi tutmak. Üçüncüsü nefesimizi vermek. Ve dördüncü adımda her nefeste bilinçli bir zikirde bulunmak. Bunu biraz daha somutlaştırmak gerekirse derin bir nefes alıyorsun ve bunu alırken Allah'ın varlığını hissediyorsun. Ve bir taraftan da içsel bir sesle Allah Allah diyebilirsin. İkinci adım olarak almış olduğun nefesi bir müddet tutabilirsin. Süreyi kendine ayarlayabilirsin burada. Ve bu esnada da kendini Allah'ın huzurunda hissedebilirsin. Bir müddet tuttum. Üçüncü olarak nefesimi veriyorum. Verirken de nefesin bizim için ne kadar önemli olduğunu fark edip bunun için şükür duygusunda olabilirsin. Burada da içsel bir sesle hu diyebilirsin. Ve dördüncü adımı şu. Bu nefeste nefesi alırken Allah diyoruz, verirken hu diyoruz. Yani hem bir nefes tekniği uygulamış oluyoruz hem de Allah ve hu kelimelerini, zikirlerini söylemiş oluyoruz. Sonra anın mutluluğuna ulaşıp stresten ve kaygıdan uzaklaşabilirsin. Zihnimizi berraklaştıran ve bizi stresten uzaklaştıran, stresimizi azaltan dördüncü adım sevgili dostum, her an teşekkür ve şükür bilinci, bilinci içinde olmak. Teşekkür etmek için öncelikle sahip olduğun şeyleri bir fark etmen gerekir. An içinde nelere sahipsin? Onları fark etmek ve onları tek tek şükretmek insana huzur verir, insana mutluluk verir. Stresin kaynağı insanın sahip olmadığı şeyleri düşünmesi ve onlar için hayıflanmasıdır. Onlar için hırslanmasıdır. Neden şunun da yok, neden bunun da yok, benim şunun olmayacak mı düşüncesi insanı strese sokar.
Yani yokluk enerjisine ve yokluğa doğru çeker. Sahip olduklarının kıymetini bilmediği gibi sahip olduklarının da elinden gitmesine neden olabilir. Ama sahip olduğumuz şeyi fark ettiğimizde bir odaklandığımız o kısmı büyütürüz. Şükredeceğimiz şeyleri artırmış oluruz. İkincisi de onların kıymetini bilmek, onları fark etmek bize huzur verir. Bize mutluluk verir ve bizi stresten uzaklaştırır. Sabah uyanıyorsun ve uyanır uyanmaz tekrar doğmanın ne kadar güzel bir şey olduğunu fark ediyorsun ve bunun için teşekkür ediyorsun. Nefes alıp veriyorsun, bunun ne kadar güzel bir şey olduğunu fark ediyorsun ve bunun için teşekkür ediyorsun. Bunu hem sabah kalktığında yapabilirsin ve zaman zaman gün içinde bunu yaparak sahip olduğun şeyleri fark edip onlara teşekkür ederek huzuru yudumlar ve stresten de arınmış olursun. Evet sevgili dostum, bugünkü videomuzda tasavvufun derin öğretileriyle stresi azaltmanın ve zihinsel berraklığa ulaşmanın yollarını görmüş olduk. Birincisi İbnül Vakt, yani anda olmak, ana gelmek. İkincisi tevekkül etmek, Allah'a ve Allah'ın yarattığı sisteme güvenmek. Üçüncüsü zikir ve nefes teknikleri. Dördüncüsü de her an ve her sahip olduğumuz nimet için Allah'a içimizden gele gele kana kana teşekkür etmek. Beni içtenlikle dinlediğin için çok teşekkür ederim. Sevgi ve muhabbetle.